Arkadaşlar merhaba. Bugün Manisa Kula Ayvatlar Köyü'nde tohum ekeceğiz. Gördüğünüz gibi traktörümüz 5556S 99 model. Babamla birlikteyiz. İki traktör geldik gördüğünüz gibi. Tarlamız bu şekilde. T460S'i tarlada deneyeceğiz. Beşli pullukla birlikte. Geçen yıl almıştık. Daha çok fazla kullanma fırsatımız olmadı. Bugün uzun zaman sonra ilk defa T460S tarlada deneyeceğiz. Önce gördüğünüz gibi 55-56 ile tohumumuzu atacağız. Tohum ekme makinesiyle. Daha sonra da T460S ile sürüm yapacağız. Gördüğünüz gibi pulluğumuz bu şekilde. Beşli pulluk. Eski traktörümüz emektar. Gördüğünüz gibi buradayız. Tarlamız biraz çamur gibi. Babam burada. Şimdi ilk tohum ekimini yapacak. Mibzerimizi indirdik. Tohum saçma makinamız daha doğrusu. Burada. Şimdi başlıyoruz. Evet. Evet, tarlamız da bu şekilde gördüğünüz gibi. Yaklaşık 20 dönüm yer süreceğiz. Gördüğünüz gibi 55-56 ile tohumumuzu saçıyoruz. T460S ile de yeni aldığımız traktörümüzde de gördüğünüz gibi beşli pullukla da 20 dönüm süreceğiz. Birazdan sizlerle deneyimimizi paylaşacağız. Yerler biraz çamur gibi ama inşallah bizi zorlamaz. Gördüğünüz gibi burayı süreceğiz bugün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi traktörümüzün genel görüntüsü bu şekilde. Bir yılı biraz geçti. Gördüğünüz gibi hala maşallah ilk günkü aldığımız gibi duruyor. Yerler biraz çamur. Maalesef umarım bizi zorlamaz. Çamur performansını da test etmiş olacağız bugün yeni traktörümüzün. Gördüğünüz gibi pulluğumuz da bu şekilde. Bir deneyimleyeceğiz bakalım. İki amatör çiftçi. Babam bu traktörle birlikte çok fazla deneyim yok. Eski traktörü kullanıyordu. Bundan çok fazla bir deneyimimiz yok. Birlikte deneyim kazanacağız bugün. Arkadaşlar şu anda tohum saçmamız devam ediyor. Şansımıza havada güzelleşti. Birazcık güneş açtı. Sisli bir hava vardı. Şu anda biraz daha iyiyiz. Gördüğünüz gibi tarlamız bu şekilde. Babam şu anda 55-56 ile tohumumuzu saçıyor. Arkasından traktörümüzle birlikte çift sürümüne geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tarlamız biraz çamur. 55-56'mız biraz zorlanıyor.
Gördüğünüz gibi şu anda tarlaya tohum ekimi devam ediyor. Maalesef buralarda taşlı topraklar çok fazla. O yüzden düz bir arazi değil, hem eğimli hem de taşlı bir araziye sahibiz. Gördüğünüz gibi şu anda ekim, daha doğrusu tohum atma devam ediyor. Engebeli bir arazi. Evet arkadaşlar, şu anda tohum atma işimiz bitti. Şu anda traktörümüzü değiştirip sürüm işine başlayacağız. Evet. Tohum saçımız bitti. Şimdi hareket zamanı. Ve işte pulluğumuzla beraber çift sürmeye başlayacağız. Evet, çift sürümümüz başlıyor. T460S'imizle beraber pulluğumuzu indiriyoruz. Hazırlıklara başlıyoruz. Haydi bismillah. Gördüğünüz gibi zorlanmadan beşli pulluğu çekiyor. Sıkıntımız yok. Yer bayağı bir çamur. Gördüğünüz gibi. Evet. Sürümümüz başladı. Gördüğünüz gibi yer çamur. Evet. Traktör üstü görüntülerimize geçtik. Gördüğünüz gibi tarlamız gayet taşlı. Şu anda 4 çekerimiz çalışıyor. Fazla sallıyor bizi.
Evet, yaklaşık 15.000 devirle şu anda sürüyoruz. Yer biraz çamur. Fakat zorlanmıyor. Çekişinde bir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde beşli pulluğumuzu götürebiliyor. Evet, şu anda ikinci tura başladık. Yer biraz çamur. Sürmeye devam ediyoruz. Bu tarla gördüğünüz gibi hep bitecek. Maalesef biraz kayıyoruz. 15.000 devirde normal tempoda devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde. Gayet rahat, hiç zorlanmadan pulluğu çekiyor. Beşli pulluk. Bir de biz acemisiyiz, traktörün çok fazla bilmiyoruz. Tabii ki bizi gören diğer sürücülerimiz yaptığımız hataların farkındadır. Fakat biz şu anda anca bu kadar kullanabiliyoruz. Zamanla daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi bu şekilde traktörümüzü çift sürmek için kullanıyoruz. 4 çeker olmasından dolayı çok fazla zorlanmıyor.
Bu şekilde. Sesi de çok değişik. Diğer common rail olmayan motorlara göre farklı bir motor sesi var. %15 daha fazla güç ve %15 daha az yakıt kullanıyor. Daha güçlü ve daha az yakıt kullanan bir traktör. T475S'leri çıkmış. Bence onlar tercih edilebilir. Biraz daha zayıf kalıyor bu traktör. 55 beygir, maksimum 60 beygir devir gücü var. Bu şekilde çift sürmeye devam. Evet, gördüğünüz gibi sürüm işlemi devam ediyor. Güneşli bir havada sürümümüzü gerçekleştiriyoruz. Fakat yerimiz biraz çamur. O bizi zorluyor. Gördüğünüz gibi tarlamız bayağı taşlı. Gördüğünüz gibi bunlar yüzey taşlarımız bile çok fazla. Tabanda da çok fazla taşımız var. Taşlı bir araziyi şu anda sürmeye çalışıyoruz gördüğünüz gibi. O yüzden biraz yavaş sürmek zorundayız maalesef. Sık sık durmak zorunda kalıyoruz. Bu bizi yavaşlatıyor. Gördüğünüz gibi tohumumuzu ektik. Tarlamız sürüme hazır. Şu anda da sürüm işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet, yeni bir tura başlıyoruz. Gördüğünüz gibi traktör kayıyor maalesef. Çamurdan dolayı kayıyor. Ve bizi inanılmaz derecede çekiyor pulluk. Düşmezsek iyi bugün üstünden. Oh.
Neredeyse traktörü stop ettirecek yine.
Dur.
Kolu kıracak gördüğünüz gibi. Pulluk kolu kıracak. Az bir yerimiz kaldı bugün için. Güneş ışığımız da zaten kaybolmak üzere. Burayı bitirelim diye uğraşıyoruz ama maalesef taşlar izin vermiyor. Evet, şu anda biraz zorlanıyoruz. Hafif bir rampa var. Gördüğünüz gibi yer bayağı bir çamur.
Yok, özür dilerim.
Traktörümüz biraz kayıyor, çamur. Fişler de doldu iyice. Az bir bölüm kaldı. Burayı bitirip gitmeyi planlıyoruz bugün. Diğer kısmı bitiremeyeceğiz. Sanırım 2-3 turluk bir sürümümüz kaldı. Evet, taşları görüyor musunuz? Teker kadar taşlar var. Koca koca taşlar. Bunlar neyse de yerin altındakiler daha fazla etkiliyor bizi. Yani 55-56 ile bu çifti mümkün değil, süremezdik. Orası kesin. Bizi çok zorlardı. 4 çekerin avantajı var. Ona rağmen bu kadar sarsıntılı ve zorlu bir süreç geçiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi neredeyse stop edecek. Traktör o kadar zorluyor. Taşlar. Evet, emektar 55-56. Dönüşteyiz şu anda. Evet, hava sıcaklığı 12 derece. Güneşli bir gün aslında tarlada çalışmak için çok uygun. Fakat tarla şartları çok kötü. Maalesef. Evet, şurası kaldı. Arada çok az bir yerimiz kaldı. Burayı bitirip bugünlük ara vereceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi. O kadar sallıyor ki telefonu sabit tutamıyorum. Çok fazla sallıyor. Çok fazla taş var. Çıkan taşları görüyorsunuz koca koca.
Dedim bir takla yaptım. Şimdi dört takla.
Arkadaşlar görüyorsunuz şunlar tarladan çıkan taşlar. Çamur. Maalesef şartlar bu şekilde. Yarısını anca bitirebileceğiz bugün. Sürümümüz devam ediyor. Bayağı uzun bir video oldu sizin için, detaylı çekiyoruz. Traktörle ilgili ufak bir sıkıntımız yok. Gayet iyi. Sadece büyük kayalara denk geldiği zaman stop ediyor, çekemiyor. Zaten biraz zorlasak pulluk kırılacak. Gördüğünüz gibi 55 beygir, maksimum 60 beygirlik bir güce sahip. Çamurdan tekerler doldu. İlerlemekte zorluk çekiyor. Evet, hızımızı arttırdık. Az kaldı bugünlük. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi maalesef zor şartlarda traktörümüzü kullanıyoruz. Çamuru görüyorsunuz.
Son turlara girmek üzereyiz. Tarlamızın ancak yarısını bitirebildik. Şartlar çok ağır. Bugünlük bu kadar yeter diyeceğiz birazdan. Güneş ışığımız da kaybolmak üzere. Yaklaşık 10-12 dönüm kadar sürebildik. Geç başladık. Ondan dolayı görüyorsunuz tekerdeki çamurları. Traktörün atikliğini de görüyorsunuz sayın izleyicilerim. Traktör gayet atik, hızlı, seri hızlanıyor. Dört çeker olması ona büyük avantaj sağlıyor. Fakat tarla şartları çok kötü. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde hareket edebiliyor dört çekerin sayesinde. Birazdan bugünkü bölümü bitirmiş olacağız. Bayağı uzun bir video oldu. Sizle deneyimlerimizi paylaştık. Umarım memnun kalmışsınızdır. Fiyatları maalesef biraz arttı traktörlerin. Yüksek fiyatlara çıktı. Almak zor. Tarlanın yarısını bugünlük bitireceğiz. Saat şu anda 5'i biraz geçmek üzere. Güneş ışığımız da kayboluyor. Son bir turla tarlamızın bugünlük yarısını bitirmiş olacağız. Yaklaşık 8 ila 10 dönüm kadar bir yer kalmış olacak. Maşallah diyelim, ne diyelim, isteyen herkese nasip etsin. Daha ileri isteyenlere ne olsun. Bizim imkanlarımız bu kadardı. Bunu alabildik. İnşallah daha iyisi de bizlere de nasip olur. Değiştirmeyi düşünüyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi bugünkü bölümümüz burada bitti. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım yeni videolarda yeniden bir araya geliriz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. İyi günler. Evet, traktörümüzün son hali de bu, <laughs> gördüğünüz gibi perişan vaziyette. Şimdi çamurlarını temizlemeye çalışıyoruz gördüğünüz gibi babamla. Bu şekilde. Tarlanın yarısını bitirdik. Son bir olarak size traktörün son halini göstermek istiyorum. Videoyu kapatmadan önce. Gördüğünüz gibi şu hale geldi. Temizlemesi bayağı zor olacak. Ayakkabılarımı bile bırakmıyor çamur. O kadar kötü. Berbat durumda. Gördüğünüz gibi traktörümüz bu şekilde son hali. Tekrar görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.